Merhabalar, bu videoda mühendislikle ilgili çok yanlış bilinen 3 klişeden bahsetmek istiyorum. Bu kanalda genellikle elektrik, elektronik ve bilgisayar mühendisliği kapsamı dahilinde çeşitli konuları konuşuyoruz. Ancak şimdi bahsedeceğim bu 3 klişe, bu konu hemen hemen tüm mühendislik branşları için geçerli diyebiliriz. Birinci klişe, okulda hiçbir şey öğretilmiyor. Her şeyi işe başlayınca işte öğreniyoruz. Bu klişeye kesinlikle katılmıyorum. Tamamen yanlış diyebilirim. Bu sözü söyleyen kişi muhtemelen mühendislik yapmıyordur. Nedir peki, ne yapıyordur? Satışçı veya pazarlamacı olabilir, üretim vardiya sorumlusu olabilir, satın alma, lojistik gibi bölümlerde çalışıyor olabilir. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Bu saydığım işler, bu saydığım branşlar bir işletme için, bir fabrika için, bir şirket için çok önemli işler, çok önemli konular. Ben bunlar önemsiz veya değersiz işler demiyorum. Altını çizeyim. Çeşitli itirazlar gelebilir bu konuda. O yüzden önceden söylemek istedim. Ancak dediğim şu, bu işleri yapmak için çok zahmetli mühendislik derslerini almaya, o bölümlerde okumaya, 4 yıl çile çekmeye bence gerek yok. Yani hayatında bir elektronik devre tasarlamayacak veya herhangi bir jet motoruyla uğraşmayacak, jet motorunun tasarımında, hesaplamalarında, mühendislik analizlerinde hiçbir zaman yer almayacak bir insana bu dersler neden öğretilir? Yani böyle bir insanın mühendis olmasına gerek var mı? Sorguladığım şey bu. Bu tasarımlarla ilgili tüm matematiksel detayları, analizleri anlatmaya gerek var mı? Şimdi denebilir ki hocam herkesin bu şekilde üst düzey mühendislik yapabileceği işleri bulması mümkün mü? Mümkün değilse o zaman bu kadar sayıda mühendise de gerek yok demektir. Bu arada bu söylediklerim memleketimiz Türkiye için geçerli tabii. Mühendislik fakültesi sayısı şu anki sayının %20'si kadar olsa herhalde pek bir sorun da kalmaz. Başka bir örnek vereyim. Siz hiç ilaç pazarlayan bir reprezentantın doktor, diş hekimi veya eczacı olduğunu gördünüz mü? Tabii ki görmediniz. O reprezentantlar ilaç ve tıbbi malzeme satabiliyorsa elbette elektronik malzeme de elektronik ürün de satabilir. Peki o zaman neden mühendisleri satışçı ve pazarlamacı yapıyorsunuz? Anlayamadığım konu bu. Gerçek mühendislik yapacak kadar Mühendisi az sayıda ama nitelikli mühendisi yetiştirir, mezun edersiniz ki zaten gerçek mühendis ihtiyacı da memlekette belli. Onlar da gider mühendisliğini yapar. Olay bence bundan ibaret. Bu kadar üniversite var. Bir o kadar mühendislik fakültesi var. Binlerce genci buralara dolduruyorsunuz. Mezunlar nitelikli iş yapıyor mu? Birçoğu yapamıyor. Tabii kimsenin umurunda da değil. Bu kadar yatırım, para, emek, zaman boşa gidiyor. Peki bu durumda ne oluyor? Gençlerimiz mezun oluyor, iş buluyor. Ancak bulduğu iş gerçek mühendislik yapabileceği bir pozisyon, bir şirket olmayabiliyor. Çoğunlukla böyle. Bunlar işe başladığında işte orada eski çalışanların gözünde veya eski iş arkadaşlarının gözünde yeni mezun, yani tecrübesi yok. Hiçbir şey bilmeyen insan geldi gözüyle bakılıyor. Yo, çok şey biliyor arkadaşımız, yeni mezun arkadaşımız. Mühendislik diploması var. Arkadaşımız Fourier analizi yapmayı biliyor, Kirchhoff kanunlarını biliyor, devre analizi yapmayı biliyor, diferansiyel denklemleri çözmeyi biliyor, devre tasarlarken bunları uygulamayı biliyor, derslerini almış, geçmiş. İşte son sınıfta daha çok branşa yönelik derslerde görmüş, laboratuvar derslerini geçmiş. Yani eğer donanımcıysa, elektronik devreciyse çok farklı devrelerin tasarımını okulda öğrenmiş. Bunları biliyor. Siz bilmiyorsunuz. Siz Excel'de pivot table yapmayı biliyorsunuz, doğru. Üretimdeki bir takım hataları veya satış analizlerini, müşterilerin durumunu vesaire tamam biliyorsunuz. Bunlar önemli. Ama o gerçek mühendislik, yani bize okulda öğretilen gerçek mühendis değil ki. Mühendislik değil ki. Sorun burada. Yani eğer o çocuk mesela, bir gerçekten bir çip yapılan veya işte ileri düzey devre tasarımlarının yapıldığı, donanımların geliştirildiği bir şirkete veya bir pozisyona girse böyle olmayacak. Yani gördüğü birçok şeyi orada uygulayacak. Yani sorun bu. Umarım aktarabildim. Şimdi gelelim ikinci klişemize. İkinci klişemiz şu. Mühendisler makine başında çalışır, insanlarla, çevresiyle pek iletişim kurmaz. Dolayısıyla sosyal olmasına da gerek yok. Bu da başka bir saçmalık. Sanki biz devamlı karşımızda bir alet var, böyle robot gibi sürekli o alete bakarak çalışıyoruz. Arkadaşlar böyle bir durum yok. <laughs> Durum böyle değil tabii ki. Ürün geliştirme mühendisleri hem kendi ekipleri içerisinde hem diğer ekiplerle yoğun iletişim halindedir. Ayrıca proje koordinatörleri ve tasarım liderleri ile çok iyi iletişim kurmak zorundadır ve bunlara düzenli geri bildirimlerde bulunmak zorundadır. Ayrıca yine satın alma, üretim gibi diğer departmanlarla da gerektiğinde iletişimde bulunur. Hele hele ürün geliştirme mühendisinin görev aldığı proje çok uluslu, büyük bir proje ise çok farklı ülkelerden, farklı milletlerden mühendislerle de kontak kurmak zorundadır. Yani demem odur ki mühendisin sözlü ve yazılı iletişiminin çok ileri düzey, çok iyi düzeyde olması gerekir. Zaten uğraştığı, konuştuğu konular ağır mühendislik içeriyor, detay bir sürü konu içeriyor. İletişimi kuvvetli olacak ki bunları karşı tarafa iyi aktarabilsin. Sonunda da ortaya iyi bir ürün çıksın. Ha, şu var. Ürün geliştirme mühendisi sokaktaki vatandaşla muhatap olmuyor. Doğru. Yani rastgele sokaktan geçen biri bizim fabrikaya girip bizle muhatap olmuyor. Yani biraz kapalı devre bizimki. Ancak tamam doğru, bu derecede değil. Ancak yani düşünüldüğü gibi veya söylendiği gibi iletişime tamamen kapalı da değil. Yani ekipler arası farklı farklı insanlarla sürekli biz iletişim halindeyiz. Neyse, bu klişeyi de yıktık sanırım. Gelelim üçüncü klişemize. Üçüncü klişemiz de şu: mühendis devamlı icat yapar. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey yok. Yeni bir icat yapmak o kadar zor bir şey ki. Bu tarz icatları büyük araştırma kurumları ve üst düzey bilimciler yapıyor. Bu arada bu Türkiye'de son yıllarda çok fazla yaygınlaşmış olan bilim insanı kelimesiyle ilgili de bir şey söylemek <laughs> istiyorum. Bu kelimeye ayar oluyorum. Yani bilimci diye bir kelimemiz var değil mi? Yani bilimci, bilim yapan demek, bilimle uğraşan demek. Aynen fırın, fırıncı olduğu gibi. Fırın insanı demiyoruz değil mi? İngilizce'de de science var, scientist var. Science bilim, scientist bilimci. Bilim insanı ne? Anlamıyorum ben. Fırın insanı demiyorsak bilim insanı da demeyelim. Bilimci. Güzel, kısa bir kelime. Neyse, parantezi kapatıyorum. Lütfen bundan sonra bilimci diyelim arkadaşlar. Bu bahsettiğim büyük icatlar işte büyük kurumlarda yapılıyor dedim. Mesela CERN'de yapılıyor. Atom altı parçacıkları inceliyorlar. Bu yeni şeyleri keşfediyorlar veya NASA'da bir takım uzayla ilgili, yeni gezegenlerle ilgili veya farklı alanlarda olabilir. Yeni yeni icatlar yapılıyor. Veya Silikon Vadisi'nde diyelim önemli şirketlerde elektronikle ilgili, yarı iletkenlerle ilgili yeni icatlar yapılıyor. Ama her gün yapılmıyor tabii. Oralarda bile her gün yapılmıyor.
Ancak bunların dışında bizler gibi ürün geliştiren mühendisler de ürün geliştirirken bir takım patente tabi tasarımlar yapıyor olabilir. Yani patente tabi bir tasarım varsa elinizde, yeni bir tasarımsa, daha önce kimsenin yapmadığı bir tasarımsa bunu belli prosedürler dahilinde işte patent enstitüsüne başvurup oradan patentini alabiliyorsunuz. Fakat öyle dizi ve filmlerde olduğu gibi mühendisler her gün icat yapmıyor. Prison Break diye bir dizi vardı. Bundan 20 sene evvel çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Orada Michael Scofield diye bir inşaat mühendisi vardı. Bunun kardeşi haksız yere hapse atılıyor. Bu Scofield da abisini hapishaneden inanılmaz yöntemler uygulayarak kurtarıyordu. Bu arada bu diziyi çok severim. Yani soluksuz izlemiştim tüm sezonlarını ve tüm bölümlerini. Ancak adam öyle böyle değil arkadaşlar. İnşaat mühendisi fakat kimyadan, elektrikten, bilgisayardan, her şeyden derinlemesine anlıyor. Mesela basit bir mutfağa giriyor adam. Orada 5 dakika içinde çok büyük bir patlayıcı <laughs> yapabiliyor. Veya bir bilgisayarın şifresini kısa sürede kırıp içinden tüm bilgileri çekebiliyor vesaire. Ben hayatımda bu derece yetenekli bir mühendis hiç görmedim. Yani dizi öyle çok çok fantastik değildi belki, tamam, ama epey bir abartı vardı. Demek istediğim o derece icat ve buluşları, o dizideki gibi <laughs> icat ve buluşları çok sık yapmak öyle kolay işler değil. Sabırlı, disiplinli çalışarak, doğru ekiplerle çalışarak bir takım icatlar tabii ki yapılıyor. Evet, böylece klişelerimizin sonuna geldik. Ben aklımdaki 3 önemli yanlış bilinen, mühendislikle ilgili yanlış bilinen bu konuları konuşmak istedim. Umarım klişeleri yıktım. Umarım beğendiniz. Umarım siz de böyle düşünüyorsunuz. Farklı düşünenler aşağı yorumlara yazabilir. Her türlü eleştiriye de açığım. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.